Herkese merhabalar. Ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün JavaScript dersimizin yirmi sekizinci ayağı olan formlara ulaşma ve formlarla ilgili elementleri nasıl JavaScript komutları içerisinde kullanabileceğimiz, çağırabileceğimiz onlarla ilgileneceğiz. Şimdi e, madem ki dersimiz JavaScript, dolayısıyla her derste yaptığımız gibi Notepad plus plus editörümüzü açıp bir herhangi bir H T M L sayfasında kullandığımız ana omurgayı oluşturalım. E, bunları oluşturmak için ne yapıyorduk? Belli taglerimiz vardı, etiketlerimiz vardı. Bunları yazıyorduk. Bu etiketler nelerdi? H T M L aç kapa, head aç head kapa, body aç body kapa tagleriydi. Dersimiz JavaScript olduğu için de script açıp kapama taglerini yazıyorduk. Bunları yazdıktan sonra JavaScript için gerekli olan H T M L omurgasını oluşturmuş oluyoruz. Bunu yaptıktan sonra, madem ki bugün konumuz formlara ulaşmak ve formlardaki elementlerle ilgili, o zaman isterseniz form elementini de tanıtalım, form etiketini de tanıtalım. O zaman ne yapacağız? Buraya geliyoruz. Body'nin içerisinde isterseniz JavaScript'in üstüne, isterseniz altına. Buraya form etiketimizi yazıyoruz. Buraya da form kapatma etiketini yazıyoruz. Şimdi formlar ne için kullanıyorduk? Önce onlardan bahsedeyim. Hatırladığınız gibi formlar check buttonları, radio buttonları ya da düğmelerin kendisini, yazı yazabildiğimiz alanları, drop down listeleri, yani bastığınız zaman aşağıya açılan listeleri koyabildiğimiz kısma form diyorduk H T M L'de. Şimdi bunu yarattıktan sonra isterseniz bu form elementlerinden birkaç tanesini hatırlayalım. Nelerdi? Mesela diyelim ki buton koymak istiyoruz. Buton koymak isterken ne yapıyorduk? Input type yazdıktan sonra buton yazıyorduk. Sonra da buton üzerinde ne yazmasını istiyorduk? Diyelim ki buraya basabilirsiniz ya da buraya basınız gibi bir buton ibaresi bırakalım. Bunları yazdıktan sonra da etiketimizi kapıyorduk. Şimdi save ettim. Sol tarafı güncellediğim zaman gördüğünüz gibi bir buton oluştu. Buna basıyorum ama şu an hiçbir şey olmuyor. Çünkü birkaç önceki derste işlediğimiz gibi event handler tanıtmadık. Event handler'lar nelerdi? On click yazabiliyorduk. Ya da on mouse over gibi çeşitli event handler'larla bu tuşla nasıl interaktif bir şekilde kullanıcının etkileşim içerisine girebileceğini anlatmıştık. Şimdi butondan başka hangi tarz elementlerimiz vardı? Bunları hatırlayalım. Öncelikle araya bir tane satır atalım. Bir başkası hatırladığımız gibi text field'lerde. Text yazıyorum. Buraya name yazalım. Text bir olsun. Kapattım. Save ettim. Buraya gelip tabii ki tagimi kapattıktan sonra save ediyorum. Sol tarafı güncellediğim zaman bakın buraya bir yazı kutusu koydum. Bunu yapabiliyordum. Başka başka checkbox'lar, radio button'lar hepsini koyabildiğimizi hatırlıyoruz. Şimdi Bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi formun içinde iki tane farklı element tanıttım. Forma özgü element tanıttım. Şimdi JavaScript'te bu formunuza, bu formunuzun içindeki e, çeşitli ögelere ulaşabiliyorsunuz. Bunlara nasıl ulaşabildiğimizi bu ve önümüzdeki derste ele alacağız. Şimdi öncelikli olarak şundan bahsedelim. Formların gördüğünüz gibi belli uzunlukları var. Yani nasıl ki bir listede, bir array'de bir uzunluktan bahsedebiliyorsak, array'de uzunluk neydi? Diyelim ki bu bizim listemizdi. bir, iki, üç, dört gibi, beş gibi böyle bir listemiz olduğunu varsayalım. Bu listenin uzunluğu beşti, hatırlayacaksınız. Çünkü beş tane eleman olduğu için beş uzunluğu var diyorduk. Aynı şekilde formların da uzunluğundan bahsedebiliriz. Diyelim ki var x eşittir document nokta form nokta length diyorum. Şimdi bunu tek tek anlatacağız. Öncelikli olarak sadece şunu göstereyim. Ekrana bu uzunluğu basmasını isteyelim. Bakın şimdi save ettim. Sol tarafı güncellediğim zaman herhangi bir sonucun dönmediğini görmekteyim. Bunun nedeni biraz X H T M L'in biraz kıt çalışan diyeyim. Kıt çalışan bir e, programlama zekası olmasından kaynaklanıyor. Mesela buradaki sıkıntı ne? Şimdi öncelikli olarak şunu göstereyim. Burada bir şeyden bahsediyoruz ama bu bahsettiğimiz şey forms diye bir şeyden bahsediyoruz. Bu bahsettiğimiz forms elementi ya da forms listesi diyelim. Gördüğünüz gibi ben onu çağırmadan önce değil, çağırdıktan sonra tanıtılıyor. Yani ben form diye bir şeyden bahsediyorum ama form bu fonksiyonu çağırdıktan sonra geldiği için program buraya geliyor. Diyor ki forms'un sıfırıncı elemanını çağırıyorum. Onun uzunluğuna bakacağım ve bunu ekrana basacağım diyor. Fakat e, sıkıntı şu. Formun ne olduğunu şöyle düşünürseniz, şimdi şu taradığım kısmın olmadığını varsayın. Bu elinizle kapatın o kısmı. Bu zamana kadar ben formun ya da forms'un ne olduğunu daha tanıtmadım. Ama ne zaman ki aşağıda form diye bir etiket açtım ve form diye bir etiketi kapattım, o zaman anca formun ne olduğunu tanıtmış oluyorum. Dolayısıyla şu kısmı, yani script açıp script kapama tagleri arasında kalan kısmı kesip buraya gelip buraya yapıştırırsanız eğer, bakın şimdi şöyle yapalım. Save ettim. Sol tarafı güncellediğim zaman bakın bu sefer iki cevabının döndüğünü görüyorum. Yani yaptığım tek şey sırasını değiştirmek oldu. Yoksa şurada yazdığım fonksiyonda ya da şurada yazdığım kom- komutların hiçbirinde bir hata yok aslında. Sadece ismi, yani ne olduğunu tanıtmadığınız bir şeyi çağırdığınız için bu hatayı ya da bu cevapsızlık durumu oluştu. Ne zaman ki önce formu tanıttım, önce değişkenimi tanıttım, sonra onu çağırdım. O zaman hiçbir sıkıntı olmadı. Gördüğünüz gibi cevabımı aldım. Şimdi tekrar güncelleyelim. Bakın cevabım iki. Şimdi neden iki olduğunu konuşalım.
Dediğim gibi length uzunluğu, yani bir listeniz olduğunu düşünün. Bu listeniz içerisindeki elemanların sayısını döndüren bir fonksiyondu ya da bir özellikti. Şimdi neden iki cevabını döndürdüğüne de bakacak olursak formun içinde iki tane ayrı forma özgü element tanıtmışım. Bunlardan birincisi buton elementi, diğeri de text field dediğimiz şuraya belli değerler girebildiğimiz alan yaratmışız. Şimdi diyelim ki buraya geldim. Burada bir tane resim atamak istiyorum. Resim atamak için kullanacağım komut neydi? Img yazdıktan sonra src yazıyordum. Eşittir deyip kaynağını yazıyordum. Diyelim ki y k nokta P N G'yi tanıttım ve burada etiketimi kapattım. Bakın sol tarafı güncellediğim zaman resmim geldi. Resmin gelmesine bir sıkıntı yok ama cevabım gördüğünüz gibi yine iki. Şimdi neden cevabım iki? Çünkü image yani resim aslında forma özgü bir element değil. Forma özgü elementler daha demin saydığım gibi text field olabilir, e, şifreli kutucuklar olabilir. Yani bu passwordlerimizi yazdığımız kutular olabilir. Radio button dediğimiz belli bir radio button arasında sadece bir tane seçebildiğimiz, checkbox dediğimiz istediğimiz kadar seçebildiğimiz, drop down dediğimiz açılır menüler ve bu ve buna benzeyen bütün elementler aslında formun bir objesi oluyor. Ama resim gibi, link gibi, liste gibi ya da tablo gibi şeyler formun içinde bile olsa forma özgü olarak tanınmıyor. Dolayısıyla burada çağırdığım forms nokta length bana ikiyi döndürdü. Şimdi şu kısma gelelim. Niye burada document dedik, niye burada forms dedik ve niye burada length dedik? Şimdi bunlar belki ilk okuduğunuz zaman kafanızda oturmamış olabilir. Öncelikle şurayı söyleyelim. Şurası zaten her zaman bildiğimiz bir şey. Bir değişken atıyorum. İsmi x. Var x diyorum. Eşittir diyorum. Bu kısma kadar zaten biliyor olmamız gerekiyor. Şimdi buradan sonra dikkat ederseniz mesela ekrana bir şey yazdırmak istersem ne yazıyordum? Buraya geliyordum. Document nokta write diyordum. Tabi buraya gelmiyorum çünkü burası script'in dışı. Buraya gelip document nokta write dedikten sonra buraya bir şeyler diyordum. Yakın kampüs diyordum mesela. Bunu yaptıktan sonra böyle yapalım. Sol tarafı save ettiğim zaman bakın yakın kampüsün çıktığını görmekteyim. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Burada da mesela document nokta write diyorum. Document aslında sizin internet sayfanızı oluşturuyor. Yani document dediğiniz şey sizin internet sayfanızın kendisi. Ya da bu sayfa, yani sol tarafta gördüğünüz sayfa. Nokta write dediğiniz zaman bu sayfaya bir şey yaz demek. Document nokta forms demek, yani şimdi şu kısmı görmeyin. Document nokta forms demek de bu sayfanın içerisindeki formlara atıfta bulunuyor. Fakat şunu unutmayın. Bir sayfanız içerisinde birden fazla formunuz olabilir. Yani mesela diyelim ki üst kısımda bir şifre girme formu yaratabilirsiniz. Alt kısımda bir değerlendirme yaratabilirsiniz. Mesela Yakın Kampüs sitesi hakkında bir kullanıcı anketi yapıyoruz ve bu anket için farklı bir form yaratabilirim. Yukarıda dediğim gibi bir şifre kısmı olacak eğer üyelikle giriş yapılan bir site ise. Alt kısımda belki başka bir form olabilir. Yani bir sayfada aslında birden fazla form olabilir. Ben her ne kadar burada form aç, form kapa desem de bir sonraki derste göreceğiz. Bu formları da numaralandırabiliyoruz. Yani e, demin bahsettiğim gibi bir sayfada birden fazla form olduğu zaman formları isimlendirmeniz gerekecek. Tıpkı bizim daha önce X H T M L derslerinde division'ı numaralandırdığımız gibi ya da tabloları numaralandırdığımız gibi, onlara bir I D verdiğimiz gibi. Dolayısıyla forms dediğimiz zaman bu sayfa içerisinde olan formların hepsini bir listeye atıyor. Yani diyelim ki işte ilk formumuz dediğim gibi üst taraftaki password'leri ve user I D'yi, yani kullanıcı ismini aldığı ve şifreyi aldığı kutucuk. Alt tarafta da bir anket var. Yakın kampüsü değerlendirdiğiniz bir anket var. Dolayısıyla mesela bunun bu durumda buradaki listenin uzunluğu iki olacaktı. Ama yani forms listesinin uzunluğu iki olacaktı. Ama şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Forms'un sıfırıncı elemanı diyorum. Forms'un sıfırıncı elemanı ne demek? Listeleri düşünün, array'leri düşünelim. Array'lerde ne yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Bir listemiz var. Tıpkı şuraya daha demin yazdığım gibi. Tekrar yazayım isterseniz onu. bir, iki, üç, dört, beş yazdım. Bu benim listem olsaydı eğer sıfırıncı indeksi biri veriyordu bana. Yani ilk elemanını. Birinci indeks bunu veriyordu. İkinci indeks bunu veriyordu. Üçüncü indeks bunu veriyordu. Dördüncü indeks de bunu veriyordu. Şimdi dediğim gibi eğer burada üst tarafta kullanıcı kısmı, alt tarafta da anket olsaydı forms listem iki form elemanı içeriği olacaktı ve bunun birinci elemanı da forms'un sıfırıncı elemanı benim ilk listem olacaktı. Yani yukarıdaki username'in tutulduğu kısım olacaktı. Username ve password'un tutulduğu kısım olacaktı. Diyelim ki burada username, password ve submit butonu var. Aşağıda da anketim var. Bu durumda ne olacaktı? Üst taraftaki listemin uzunluğu öncelikle password kutusu, sonra kullanıcı adı ya da önce kullanıcı adı, sonra password, sonra da submit butonu gibi bir şey olacaktı burada. Yani gönderme butonu olacaktı. Dolayısıyla üç olacaktı. Şimdi bu teorik tabii. Önce bir sonraki derste isterseniz bunu uygulamalı olarak görürüz. Fakat şimdilik şu kısmı anlamanız çok önemli. Yani neden forms sıfır dediğimiz zaman buradaki formu kastettiğim ve length dediğim zaman da neyi kastettiğim. Yani length dediğim zaman da gördüğünüz gibi iki tane formlara özgü objeyi, daha doğrusu bunların sayısını kastettiğim. Şimdi bugünkü dersimizde Document'tan biraz bahsetmiş olduk. Document'ın ne olduğunu, hep document, document, document kullanıyoruz. Write kullanıyoruz, forms kullanıyoruz. Document ne? Document bu. Yani document internet sayfam. Bunun yanında forms ne? Forms buradaki anket olabilir ya da çeşitli söylediğim gibi kullanıcının giriş yaptığı ekran olabilir buradaki formlar. Length ne? Bunu da söylemiş olduk. Şimdi mesela bir şey daha gösterelim. Diyelim ki bu sefer uzunluğunu bulmak istemiyorum ama bir elemanına ulaşmak istiyorum. Yani dediğim gibi şurada buradaki formda iki tane eleman var. Çünkü length'i bana iki döndürdü. Buraya gelip şunu yazarsanız elements Bu kısma da, pardon, element dedikten sonra da bu kısma da sıfır dersem ve bunu da bir gördüğünüz gibi bir değeri var. Value'su var. Nokta value dersem bakalım ne olacak? Save ettim. Sol tarafı geldim. Güncelledim. Bakın buraya basınız döndürdü. Şimdi niye bana buraya basınız döndürdü? Hemen tekrar hatırlayalım. Document neydi? İnternet sayfamdı. Okey. Forms neydi? Buradaki internet sayfamdaki ya da şuradaki ya da kodlarımdaki form etiketlerinin sayısıydı. Bakın burada bir tane form etiketi var. Yani bu açılıp kapama tagi buradaki bir tane formu sembolize ediyor. Ve ben de zaten sıfırıncı elementi çağırarak zaten bunu aslında işaret ediyorum. Sonra element sıfır diyor. Şimdi element şurada gördüğümüz bir ve iki tane. Gördüğünüz gibi iki tane eleman var ki bundan dolayı da buraya length yazdığım zaman iki döndürüyordu. Bu sıfırıncı eleman benim dolayısıyla ilk form elemanımı ya da ilk form objemi çağıracak. Buradan sonra diyorum ki value'sunu, yani bana değerini döndür. Değeri neymiş? Bakın ben buraya yazmışım. Buraya basınızmış. Bunu aynı şekilde buraya type yazarak, bakın yine save edelim. Sol tarafa geldim. Okay dedim. Güncellediğim zaman bakın buton yazıyor. Neden? Çünkü burada demişim ki ilk form objemin tipi buton, değeri de buraya basınız. Bunun yanına başka bir şey daha ekleyebilirsiniz. Diyelim ki name'i de olsun bunun. Name'i de şu olsun. Yakın kampüsün kısaltması olan Y K olsun. Save ettim. Buraya da gelelim, type'ı değil name'i çağırayım. Save ettim. Sol tarafı geldim, güncelledim. Bakın ne döndürdü? Y K döndürdü. Name'ini döndürdü. Çünkü niye? Biz burada name'ini döndür dedik. Gördüğünüz gibi bugünkü ilk dersimizde formlara erişimi biraz işledik. Dersin başında anlattığım gibi bir sayfada birden fazla form olmayabilir. Yani dediğim gibi yine çok tekrarladım bugün biliyorum ama üst tarafta bir kullanıcı giriş kısmı, orta kısımda bir anket olabilir. Dolayısıyla form sayısı birden fazla olabilir. Ve o durumlarda da formları birbirinden ayırmak için buraya çeşitli şeyler yazarak, mesela form name yazıyoruz. Formun ismini veriyoruz ve böylelikle formları birbirinden ayırt edebiliyoruz. Bunu öğreneceğiz bir sonraki dersimizde. Bunu işleyeceğiz ve bununla beraber formları içerisine biraz daha dalacağız. Formlara nasıl erişebileceğimizi, formdaki bir değerin seçili olup olmadığını nasıl sorgulayabileceğimizi ya da mesela kullanıcı bir forma bir değer yazdığı zaman bunu nasıl alabileceğimizi, bunları genel olarak işleyeceğiz. E, bugünkü dersimi bitirmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer videodan memnun kaldıysanız videomuzu like ederek ve eklenecek videolardan en kısa zamanda haberdar olmak için de kanalımıza subscribe olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Formlara ulaşma konusunda kapsamlı bir bilgiye sahip olmak istiyorsanız bir sonraki videomuzu da izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.